Artroplasti Kongresi'nde e, ikinci robotik cihazımız Smith and Nephew'nun Cori sistemi. Onunla ilgili şu an eğitimlerimiz devam ediyor. Hocalarımız sağ olsunlar bize gerekli teknik bilgileri ve cihazla ilgili sunumları yaptılar. Cihazımızın özellikle femur ve tibia kesilerini diğer cihazımızdaki gibi testereyle değil, burr dediğimiz bir cihazımızla bize yaptıracaklar şu an. Cihazımız hassas bir yapıya sahip, yumuşak doku ve belirlenen milimetreyi geçmiyor. Bıçak yerine burr dediğimiz cihazla o alanı güzelce düzeltmemizi sağlıyor. Femuru bitirdikten sonra tibia da aynı şekilde yapılıyor. Sistemimiz bu. Kesici motora göre biraz daha pratik, biraz daha aktif. Smith and Nephew'nun Cori robotik diz cerrahisi sistemi.